Sene 1900. Tabi o zamanlar siz yoktunuz. Sen bilmezsin, deden bilmez, dedenin dedesi hiç bilmez. Ama baban iyi hatırlar. Bir salı günü yine cuma namazından çıktık. Tabi o zamanlar su yok, elektrik yok. Mum ışığında televizyon izliyoruz. Daha sonra da telefon çaldı. Fatih Sultan Mehmet, harbe çağırıyorlar. Hemen atladım atıma, yola koyuldum. Çölde kar diz boyu. Atın üstünde yürüyorum. Önüme düşman askerleri çıktı. İndim attan, kılıcımı çektim. İki el ateş ettim. Yaralıları gömdük, ölüleri hastaneye kaldırdık. Onlar da benim atımı yaraladılar. Ben de bunun üzerine atladım son model Mercedes'ime. Arabada bir gram benzin yok. Son sürat harbe yetişmeye çalışıyorum. Ve sonunda harbe yetiştim ve savaşı kazandık.